Var olan yok olmaya mahkumdur. Ömrümüz bir gün kadar kısa. Gençler gülüp oynuyor, eğlenip yaşlanıyor. Geçmiş geri gelmiyor. Bugün geçip gidecek. Bebek doğup büyüyor, yaşlanıp ölüyor. Doğan güneş yitip gidiyor batıdan. Hiçbir şey kalıcı değil yeryüzünde. Günümüzü gün etmeye bakalım. Gel, çalgılarını da getir yanında. Tahtın arkasında duruyor çengiler. Derdi tasayı unutalım artık. En güzel kokulu çiçekler süslemiş sevgilinin yumuşacık gerdanını. Eğlenelim, coşalım, sessizlik ülkesine gideceğimiz güne kadar.